Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına daha. Yaklaşık 4 gündür rahatsızım. Zaten doğru dürüst de maç da yoktu. Onun için video falan çekmedim. Cuma maçlarıyla karşınızdayım. Kısa bir video olacak. Videoyu lütfen atlatmadan izleyin. Önce bir hatırlatmak yapmak istiyorum. Sürekli bana yazanlar oluyor ve ben de sürekli birkaç videomda da söyledim. Şimdi tekrar etmek istiyorum. Atlatmayın lütfen. İyi dinleyin. Şimdi bir maçı anlatırken işte 4-5 tane bahis söylediğimi, ana bahsimi söyleyip çıkıp gitmemi söylüyorlar. Ya da devam etmemi söylüyorlar. Şimdi arkadaşlar ben zaten maçı anlatırken ana bahsimi söylüyorum. Artı eski takipçilerim bilir. Ben genelde önce maçın hangi skor aralığında bitebileceğini, nasıl bitebileceğini çıkartırım. Ondan sonra o skor aralığında neler alabiliriz? Şimdi örnek veriyorum. Bugün Cuma günü Galatasaray Kasımpaşa maçı var. Galatasaray burada büyük bir ihtimalle kazanır. Ama bunun oranı 1.06. Yani bunu size alın diyecek halim yok. Ama nedir? Alternatifleri söylüyorum. Ha 1.06 bana yeter diyenler alıp çıksınlar. Ama oran arttırmak isteyenler düşük misli oynayıp da yüksek oran kovalayan arkadaşlara da neler olabilir onu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla da diğer seçenekleri sizin belirlemeniz lazım. Oran ihtiyacınıza göre ya da kuponlarınızı oluştururken işte kaç oranda ve ne kadar meblağda basacaksanız onları siz ayarlayacaksınız. Ben burada maçın nasıl olabileceğini anlatıyorum ve bu senaryo doğrultusunda alınabilecek oranları söylüyorum. Ama mutlaka da her maç için ben ana bahsimi mutlaka söylüyorum. Dolayısıyla da hani 4 tane 5 tane bahis verdin abi, kafamız karışıyor ya da sadece ana bahsini ver, diğer maça geç. Öyle olmaz arkadaşlar. O zaman hani şey oluruz direkt, hani kuponcu oluruz. Galatasaray kazanır, işte ne bileyim PSG kazanır, şu kazanır deyip çıkıp yayını bitirebiliriz. Öyle olmaz işte. Maçın nasıl olduğunu anlatmak lazım. Ki sizler de aynı fikirdeyseniz, sizler de benim gibi düşünüyorsanız bu oran aralığında kendiniz belirleyeceksiniz. Neyse, hatırlatmamı yaptık. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Cuma günü tam kadro ücretsiz Telegram grubundayız. Ekiplerimize yeni katılan o bende bizlerle birlikte kuponlarına devam ediyor. İyi de başarılı gidiyor kuponlarımız. Hepinizi bekliyorum.
Linkini zaten yorumların altına bırakacağım. İddaalıyız Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Şimdi kısa kısa pazartesi günü neler yaptık? Öncelikle pazartesi günü YouTube'da vermiş olduğum kupon başarılı oldu. Alan arkadaşları tebrik ediyorum. Beşiktaş Gaziantep maçı anlatmıştım zaten. 2-0 bir skor bekliyorum diye. Skoru söylemedim ama hani anlatırken de neyin ne olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Beşiktaş kazanır burada. Handikaplı kazanır ve iki tane atarak kazanır diye düşünüyordum. İlk yarısından da gol bekliyordum. Olmadı ilk yarısından gol. İkinci yarıda Beşiktaş maçı 2-0 kazandı. Dolayısıyla 4.5 altında bir almak çok daha mantıklıdır. Oran güzel. Yüksek oran kovalayan arkadaşlar 2-3 gol demiştim. Bu Beşiktaş maçında içinde de ne söylediysek geldi. Bodo Glimt Lillestrøm maçı zaten tüm dünya beklentisi işte 3-1, 4-1, 3.5 üstüydü. 2.5 üst kazanır, handikaplı kazanır. <coughs> Burada da Bodo Glimt ne söylediysek geldi. İlk yarı 1, 2.5 üzerinde kazanır. İlk yarı ev gol atar. Hatta kaçırmayın iddianın hediyesi de demiştim. Ne söylediysek Bodo Glimt maçında da geldi arkadaşlar. Empoli Atalanta maçında da gene Atalanta'nın kazanması gayet olasıydı. 4.5 altında 2 önermiştim. Ve 2-3 gol aralığında kalır demiştim. Atalanta genelde maçlarını 2-0'da bitiriyor. Fakat bu sefer 3-0'da bitirdi. Olsun, sonuç itibariyle de burada da vermiş olduğumuz tüm bahisler başarılı olmuş oldu. Jong Utrecht Majestic maçında da arkadaşlar normalde dedim hani gollü geçen maçlar. Fakat ana kuponlara bu maç konmaz, risklidir. Neyin ne olacağı belli olmaz. Karşılıklı gol zaten burada ana bahsim demiştim. Maçın karşılıklı gollerle 2.5 üst aşılması da olası demiştim. Maç 1-1 bitti. Dolayısıyla ana bahsimiz kazandı. Diğer yan bahisler kazanamadı arkadaşlar. Lazio Fiorentina maçı üstüne basa basa da söylemiştim. Kesinlikle kuponlara bu maç alınmaz. Çok risklidir. Düşük tempolu bir maç olacaktır. Ama hani sanki böyle 1-1'de kalacak gibi diye düşünüyordum. Karşılıklı gol 2-3 gol, maç sonu 0 ideal olabilir diye düşünmüştüm. Ama yüksek misli, düşük misli, yüksek oran kovalayan arkadaşlar için bu maçı önermiştim. Maç 1-0 Lazio kazandı. Çok riskli bir maç. Biz zaten o gün bu maça hiç dokunmadık bile. Molde Tromsø maçında da hatta gülmüştüm ben hatırlarsanız. Yani Tromsø mahalle takımı mı? Tromsø burada Molde'den 2 tane fark yemez. Hatta 4-1'de kazandı. Yani oranlar zaten bir garipti. İddiadan birazcık anlayan bir insan bu oranlardan Molde'nin kazanamayacağını, daha doğrusu oynanmayacağını tahmin edebiliyordu. Tromsø çünkü taş gibi takım. Her ne kadar Molde güzel de olsa taş gibi takım. Dolayısıyla da burada Molde Tromsø maçında da ne söylediysek geldi. Karşılıklı gollarla 2.5 üst demiştik 1.76 orandan mis gibi de geldi arkadaşlar. Evet.
Cuma gününün ilk maçından başlayayım. Önce skor sorumu soruyorum. Galatasaray Kasımpaşa maçının skorunu bilen herkesi ay sonuna kadar Kasım ayı boyunca ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğiz. Bir yandan da gözüm Almanya maçlarında misafir edeceğiz arkadaşlar. Yorumlar hepinizi bekliyorum. Şimdi arkadaşlar tabi skoru söylemeyeceğim ama şurada hemen notlarımı almışım. XG beklentileri falan var. Bunları size anlatayım ki 3 aşağı 5 yukarı neler olabilir diye biraz aklınıza yer etsin derim. Şimdi arkadaşlar burada Galatasaray kazanır. Ama oran yok. 1.06'dan kimseye biz oynamanızı asla ve asla tavsiye etmem. Yurt dışında bile buna 1.15 falan vereceklerdir. Tavsiye etmem arkadaşlar. Oynamayın. Nasıl kazanır diye baktım. Şimdi Kasımpaşa burada. Ben burada Kasımpaşa'nın oyununa güveniyorum. Şimdi Galatasaray hepimiz biliyoruz. Maçlarını bir şekilde kazanıyor ama Icardi sayesinde kazanıyor. Çünkü gol atacak Kerem Aktürk denemeler yapıyor. Olmuyor. Hatırlayın Bayern Münih maçında Kerem Aktürk eğer o golleri kaçırmasaydı Bayern Münih'i yenebilirdi bile Galatasaray. Ama çok kaçırdı. Kerem Aktürk yani gol atabilecek potansiyelde bir futbolcu değil. Atıyordu mutlaka da ama çok kaçırıyor arkadaşlar. Net farklı bir futbolcu olsa onun kaçırdıklarının yarısını en az gol atardı. Neyse, Icardi'nin golleriyle Galatasaray bir şekilde işi götürmeye çalışıyor. Fakat burada Kasımpaşa'ya ben güveniyorum. Kasımpaşa hızlı oyunuyla bence Galatasaray'ı da aynı şekilde yanına çekecektir. Galatasaray da Kasımpaşa'ya ayak uydurup hızlı bir oyun oynayacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla da 2.5 üst bence kaçınılmaz olur. Fakat oran yok. 1.17 gibi bir oran açılmış. İddianın kendi sitesinde 1.22, 1.25 bandındadır. Yurt dışında 1.30, 1.35 bandındadır. Bunu cebimize koyabiliriz. Yurt dışında oynayanlar her türlü ana kupona bile girer. Biz ne yapacağız tabii ki? 3.5 üst alacağız arkadaşlar. 1.61 orandan denemeye değer. Ev sahibinin 2 tane golle gene oran açılmamış maalesef. Ne yapabiliriz? Ev sahibinin 3 tane atarını alabiliriz. Ya da Galatasaray'ın handikaplı kazananını alabiliriz. 1.34'ten neden olmasın değerlendirilebilir. Galatasaray'ın ilk yarıdan bir tane golünü gene maalesef açmamış bizim iddia risk yönetimimiz. Yurt dışından oynayanlar Galatasaray'ın ilk yarıdan bir tane golünü alıp ceplerine koyabilirler. Ne yapacağız? Mecburen ilk yarı 1.5 üst oynayacağız. Bunun da oranı 1.70. Tabi riski seven arkadaşlar ilk yarı karşılıklı gol alabilirler ve de Galatasaray'ın iki tane golünü alabilirler. Ama ortaya almak her zaman için en garantisidir. Şimdi bu kadar anlattım. Ana bahsim nedir diyeceksiniz. Ana bahsim arkadaşlar Galatasaray kazanır ve 2.5 üst 1.27 orandan. Şimdi hatırlayın, bizim kendi ligimizde Süper Lig'de gol olarak XG beklentisi en yüksek Fenerbahçe, Adana Demirspor, Kasımpaşa ve Fatih Karagümrük. Dolayısıyla arkadaşlar burada Kasımpaşa Galatasaray'ı mutlaka yanına çekecektir hızlı oyunuyla ve bol pozisyonlu, bol ataklı ve bence de bol gollü bir maç izleriz diye düşünüyorum. Tabii bundan kaynaklı da kornerle çıkar bu maçta. Biz şu anda bizde açık değil ama belki ileriki günlerde açık. Çünkü bu videoyu ben çarşamba günü çekiyorum. İleriki saatlerde açarlarsa, ileriki günlerde açarlarsa mutlaka ilk yarı 4.5 üst, yurt dışından oynayanlar 3.5 üst korneri alabilirler. Bence bu maçta da korner çıkar. Pek korner oynamayı sevmem ama Kasımpaşa'ya güvendiğimden dolayı ben burada kornerle çıkar diye düşünüyorum. Bir de yayının sonunda bir de kombin hazırlayacağız. Onun için lütfen hemen ayrılmayın. Bir diğer maçım saat 20.30'da Elversberg Sete Paulo maçı. Şimdi arkadaşlar Sete Paulo'yu hepimiz biliyoruz. Sürekli ben her maçında da alıyorum. Geçen hafta Schalke karşısında 1-0 geriye düşmesine rağmen maçı 2-1 çevirmeyi başardı. Tebrik ediyorum. Hem kuponumuzu getirdi hem de yüzümüzü güldürdü. Şimdi Elversberg de aynı durumda. Her iki takım da bana sorarsanız golü düşünen takım, yediğinden daha fazlasını atmaya çalışan bir takım. Çok da böyle defansı önem vermeyen iki takımla şu anda karşı karşıyayız. Burada iki takım da birbirine gol atması gayet ideal olacaktır. Fakat ben burada karşılıklı gola gitmedim. Benim buradaki ana bahsim arkadaşlar 2.5 üst olacak. Bunun da sebebi çok böyle hani şey diyemiyorum. Evet, bu maç büyük bir ihtimalle karşılıklı gol olabilir. Elversberg atar. Sanki Sete Paulo da böyle hani 3 tane atabilecek potansiyelde bir takım olduğundan kaynaklı 2.5 üste gitmek daha mantıklı. Şimdi her zaman anlatıyorum. Şimdi eğer bir maça iki takımın golleriyle 2.5 üst alacaksak o zaman karşılıklı goller ve 2.5 üstü birleştirerek alın. Ama bir takımın tek başına 3 tane atabilme potansiyeli bile varsa o zaman 2.5 üst alın derim. Benim buradaki ana bahsim 2.5 üst olacak. Çünkü Elversberg destek vermese bile, ki bence verir, ama Sete Paulo'nun da burada 3 tane tek başına bile atma potansiyeli var. Buradaki ana bahsim 2.5 üst olacak. Eğer sizler de aynı şekilde düşünüyorsanız, yani Elversberg de karşılık verir, bu maç karşılıklı gol olur diyorsanız karşılıklı golü tek başına almayın. Karşılıklı gol var ve 2.5 üst 1.53 orandan bence denenebilir. Zaten düşük misli oynuyoruz. Bari biraz yüksek oran kovalayalım derim. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Maalesef ilk yarı golle fazla oran vermemişler. 1.5 üstü 2.08 orandan denemeye değer derim. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Bu arada Galatasaray maçını da unuttum. Orada da gene yurt dışında takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Herhalde Galatasaray maçında da 3 aşağı 5 yukarı <coughs> Ne kadar, hangi skor aralığında bitebileceğini tahmin edebiliyorsunuzdur. Evet, XG'sini söyleyeyim arkadaşlar. 2.93 Galatasaray, 0.88. Yaklaşık olarak 3.85 XG'si var Galatasaray'ın. Dolayısıyla bence bunu da hesaba katın. St. Pauli'nin ise arkadaşlar, SV St. Pauli'nin ise 4.96 XG'si var. Günün en güzel, en gollü geçmesi gereken bir maç. 4.96. Evet, gelelim bir diğer maçımıza. Saat 21'de AV Ver. Şimdi bu çok fazla alacak bir şey yok. Beni takip eden arkadaşlar Ver ve AV'yi ben sürekli alıyorum. Sürekli de videomda söylüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar burada Ver benim bugünkü, bu yılki takımım. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü takımım. AV ise karşılıklı gol var takımı. Bu yılki benim bu iki takım karşılıklı gol var takımı. Dolayısıyla buradaki ana bahsim ilk karşılıklı gol var. Fakat burada ben Ver'le güveniyorum. Bu maçın da mutlaka 1-1'de kalmayıp taraflardan bir tanesinin bir tanesi de ikinci golü de bulacaktır diye düşünüyorum. 2.5 üstte 1.42'den değerlendirilebilir. Fakat her zaman ne yapıyoruz? Karşılıklı gol ana bahsimiz ya. Karşılıklı gollar ve 2.5 üstü birleştirerek 1.56 gibi çok güzel bir oran elde ediyoruz. Ha, MVS'nin sesine bakmadım ama büyük ihtimalle MVS 2'dir verilen o şeyi. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Maalesef bizde ilk yarı gollerine çok fazla oran verilmemiş. Ne yapıyoruz? İlk yarı 1.5 üstü denemeye değer 2.16 orandan. Hemen XG'sini söyleyeyim size arkadaşlar. 3.68 de Ver maçının, AV Ver maçının da XG'si var. 3.68. Notunuzu alın. Ona göre de kendi kuponlarınızı kendiniz değerlendirin. Bir diğer maçım saat 22'de Graafschap NAC Breda. Burada Hollanda 1. Lig, her zaman anlatıyorum. 1. Lig'de düşme yoktur arkadaşlar. Çıkma vardır. İlk iki takım direkt çıkar. Daha sonraki 6 takım aralarında playoff oynayarak <clears throat> yükselecektir. Şimdi burada ihtiyacı olan takım NAC Breda. NAC Breda doğru hatırlıyorsam 8. sırada olması lazım. Yani üst sıralardalarla arasındaki puan farkı 1 ve 2. Dolayısıyla burada NAC Breda'nın kazanması gereken bir maç. Dolayısıyla her zaman için ne yapıyoruz? Kazanması gereken bir maç olduğu takım olduğundan kaynaklı arkada boşluklar bırakacaktır. Graafschap da bu boşlukları değerlendirir. Burada iki takımın birbirine gol atması gayet ideal olacaktır. Karşılıklı gol 1.29 olan benim ana bahsim buradaki arkadaşlar.
Maçın mutlaka taraflardan bir tanesi kazanan olacaktır ve 1-1'de kalmayıp maç 2.5 üstü bile taşınacaktır. Bunun da oranı 1.31. Tabi her zaman ne yapıyoruz? Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü tek ayrı almıyoruz. İkisini birleştirdiğimizde 1.47 gibi bir oran, hiç olmazsa %50'nin üzerinde bir fazla da bir oran elde ediyoruz. İlk yarısından da gol beklediğim bir maç. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Hemen bunun da XG'sini söyleyeyim. 3, 4, 4.05 bu maçın da XG'si 4.05 arkadaşlar. Notunuzu alın. Bence çok güzel maçlar seçtim. Gol beklentisi de 2-2. Hadi bunu da söylemiş olalım. Elversberg Sao Paulo maçının da gol beklentisi 2-3. Bunu da söylemiş olayım. Ama Galatasaray'ınkini söylemiyorum. Evet arkadaşlar. Son maçımıza geliyoruz. Saat 23'te PSG Montpellier. Şimdi PSG'ye ben taraf olarak çok güvenmiyorum. Evet, takım bir şekilde kazanıyor. Şu anda ligde de iyi durumdalar ama ben taraf bahsine çok bulaşmak istemiyorum. <coughs> Gollere yönelmek en mantıklısıdır. PSG burada zaten 2 tane atacaktır Montpellier'e. Fakat oran yok. 1.14 iddianın kendi sitesinde 1.20 bandındadır. Yurt dışında da bu 1.25 1.30 bandındadır. Bunu her türlü kupona alıp koyabiliriz. PSG burada Montpellier'e 2 tane atar diye düşünüyorum. Hatta evin 3 tane golü bile neden olmasın. Bunun da oranı 1.65. Bence ideal olacaktır. Değerlendirilebilir. Denemeye değer daha doğrusu. Benim buradaki ana bahsim 2.5 üst olacak. 1.21'den. Çünkü Montpellier destek vermese bile PSG tek başına o maçı üste taşır diye düşünüyorum. Montpellier bence PSG'ye gol atar mı? Bana sorarsanız atar. 1.49'da bunun oranı var. Her zaman ne diyoruz? Bir takımdan 2 tane gol bekliyorsak karşılıklı golları tek başına almıyoruz. İkisini birleştirdiğimiz zaman karşılıklı gol var ve 2.5 üstte de 1.58 gibi güzel bir oran verilmiş. Düşük misli oynayanlar, yüksek oran kovalayan arkadaşlar da bunu 1.58'den bence değerlendirsinler diyorum. Denemeye değer bir oran çünkü. İlk yarısından da gol ve goller beklediğim bir maç. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Taraf bahsi oynamak isteyenler ise pek taraf PSG, yani ben oynamam PSG'ye ama PSG burada büyük bir ihtimalle de yenecektir diye düşünüyorum. 1 ve 2.5 üst 1.40 oranlarında denemeye değer aslında. Yanına bir tane daha buldunuz mu? Alın size 2 oran. Bu maçın da XG beklentisi arkadaşlar 3.96.
<coughs> 3.96. Skor beklentisi de 2-1 3-1 aralığında PSG galibiyeti skor beklentisi. Hemen burada hızlı hızlı ne yapabiliriz arkadaşlar? <clears throat> Bir kupon hazırlayalım. Elversberg Sao Paulo maçı 2.5 üst. Aue Ver maçı karşılıklı gol var. Yaklaşık 1.90'ın üzerinde bir oran var. Bu da bugünkü YouTube kuponumuz olsun. Hemen notumu alayım. Şöyle. Şöyle. Bir de riskli bir kupon verelim. Galatasaray 1 ve 2.5 üst olsun. 1.27 risklidir çünkü üçlü yapacağız. Graafschap NAC Breda karşılıklı gol var. 1.29 ikinci maçımız. PSG Montpellier'de 2.5 üst 1.21. Aslında hepsi ideal ama hani üçlü olduğu için, çünkü kupona ne kadar kupon maç eklersek o kadar risk artar. Üçlü olduğu için biraz risklidir. Hemen şimdi burada önünüzde ben hızlı hızlı çarpayım bakayım kaç oran verecek. Galatasaray 1 ve 2.5 üst 1.27, 1.29 ve 1.21. Bu da tam 2 oran yapar arkadaşlar. İddianın kendi sitesinde 2.30 civarı bir şey yapar. Yurt dışında da 2.5'un üzerinde bir kupon yapar. Ha, üçlü olduğu için risklidir. Yoksa gene ideallerden gittik ama üçlü olduğu için risklidir. Evet, iki tane kupon paylaştım. Umarım kuponlarınız oynadığınız gibi gelir. İddaalıyız Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Cuma günü tam kadro oradayız. Çok güzel maçlar seçtim. Umarım hiçbiri yanıltmaz diye düşünüyorum. <clears throat> Kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa bir yorum bırakırsanız harika olur. Zaten Galatasaray Kasımpaşa maçının skorunu bekliyorum. Bilen herkese de Kasım ayı boyunca ücretsiz olarak misafir edeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Herkese bol şans.